Adventures of KA-ZAR the Great. Registered U S Patent Office Copyright nineteen forty. Resmen kıyafetsiz çizmişler lan ateş bahanesiyle. Gölge siyah değil, bunun giydiği şey sarıydı falan aynı. Ben Thompson diyecek bir şey yok. Başka bir şey yazmıyor. Devam den. The season of heavy rains has come to the Congo jungle, and a lone white man and his guide fight and his guide fight the current of a raging river. Ali, pull harder, we must get to the river bank. Bu da şey siyahi bir insan. Bunu da gri çizmişler falan. Hintlere şey etti dediydik, ırkçılık yaptılar dediydik. bin dokuz yüz kırkta ırkçılık var mıydı lan? Amerika'da hala ırkçılık vardı gerçi. Bu American History X falan hangi yıllarda geçiyor gibiydi falan. Aa, buna bir bakıp geliyorum. Yanlış anlamadıysam yetmişler, seksenlerde hala bayağı ciddi ırkçılık şeyleri var yani böyle siyahilere karşı. Çatışma var en azından. Hani direkt açık açık şey yok da. Hani kahverengi olmayış bilmiyorum. Bilmiyorum, konuştuk hani gri if- ifrit rengi, işte dev rengi, işte zombi rengi falan dediydim hani. Burada bu Ali oluşu da bu arada Müslüman bir isim falan. Bu da iyi değil bence. Ne zaman kötü bir insan mı falan ona dair de daha bir şeyimiz yok gerçi. Şimdilik devam edelim diyorum. Tamam. The season of heavy rains has come to the Congo jungle, and a lone white man and his guide fight the current of a raging river. Ali, pull harder, we must get to the river bank. Viramba, the great waterfall. The frail raft is headed for the roaring waters of the Zomba Falls and certain death. Ka-ZAR bunları bakalım nasıl kurtaracak. Look out, Ali, we're going over the falls. Jump, but it's too late to jump. We're lost falan. As the current swings the raft closer to the bank, a bronzed figure swings through the trees. Ka-ZAR, watching the doomed pair, scoops Winston off the raft. The raft and guide plunge over the falls into the roaring waters. Bunu kurtarmadı, bunu kurtardı. Bu şimdi ne anlama geliyor? Amına koyayım. Bu değersiz çünkü bu değerli falan mı yani? As the current swings the raft closer to the bank, a bronze figure swings through the trees. Bu mu bronze? Bembeyaz amına koyayım. Ka-ZAR watching the doomed pair scoops Winston off the raft.
Doomed pair deyince ikisinde kurtarma gerekiyor kafasında olduğunu anlıyoruz. Scoops Winston off the raft. The raft and guide plunge over the falls into the roaring waters. Ne sorun yok da çok çok böyle ince noktalardan ilerliyor. Çok rahatsız oldum şu an. Şunu gri çizdiler. Bunu kurtarmadı da bunu kurtardı falan. Not sure. Tamam. Bir duruyorum burada. Devam. The raft and guide plunge over the falls into the roaring waters. I owe my life to you, whoever you are. I am Ka-ZAR. What are you doing here, Dean? Ka-ZAR, you, you don't mean it. seventeen sixty-two. Why I have come to you, the jungle, to find you. I can't believe it is Ka-ZAR who saved me. Ka-ZAR, do you remember your parents? They died here in the jungle when I was a small child. I was your father's friend. An explorer showed me a photograph he had taken of you in the jungle, and I saw the resemblance to John Rand, Rand who had disappeared in the jungle many years ago. By coincidence, another man also hunting Ka-ZAR near the spot where Winston was rescued from the river. When I find this Ka-ZAR, if he is the son of John Rand, I must kill him. Bir şekilde miras falan gibi bir şey kaldı Ka-ZAR'a kesin. Güzel hikaye. Only I know that the papers showing me to be a part owner of Rand's rich diamond mines were forged by me as his attorney. If his heir lives, the forgery may be discovered. Look, another man approaches. It's Alec Wright. What's he doing here? Why, hello, Winston. After you left London, I decided to help search for the lost heir of John Rand. I am also anxious to find him. Yes, I know you were Rand's attorney and partner, right? This is Ka-ZAR, John Rand's son. seventeen sixty-three. Güzel hikaye cidden. What? You mean this man is Ka-ZAR? But uh, what proof can he give of his parentage? If this is John Rand's son that Winston has found, I will have to dispose of them both. I will take you to my early home in the jungle where my parents are buried and where you can see the wreckage of the airplane my father flew to the jungle. Come on, we will follow you, Ka-ZAR. I can identify John Rand's airplane. Good, we will start now.
Later that day, we will have to stop overnight. Tomorrow we can reach the airplane. Over there is an old building abandoned by gem hunters. We will stop there. Hmm. The windows of this shack are boarded up tightly. There is also a lock on the outside of the door, and the grass around the buildings is very dry. That gives me an idea. Cayır cayır yakacağım diyor. Alright, get in there. You too, guide. Right, what do you mean? You'll find out what I mean soon enough after this door is bolted. You must be out of your mind falan. Devam, seventeen sixty-four. Ha, that locks them in the old building. Ka-ZAR will never inherit his share of Rand's mines. They belong to me now. You're never going back to England, so I'll let you know that I stole the mines. I was never John Rand's partner. Did you hear that, Ka-ZAR? Wright was never your father's partner. Yes, and now he plans to kill us. This will burn the grass around the building, then the walls will catch fire and burn them to death. Soon flames lick the sides of the wooden building. Güzel çizmiş yani. Şurada biraz duracağım. Şu sarı, siyah, kırmızı olayı güzel olmuş. Ve hemen böyle beyaz, mavi dumanlar başlıyor falan. Güzel. Çimler de güzel olmuş. Bak şurası güzel ya. Gökyüzünün rengi falan bile güzel yani. Şöyle, şöyle biraz bakayım. Durdurup geliyorum. Devam. Smoke! He set fire to the building. We're trapped. It's no use. We can't escape. In the jungle, a friend of Ka-ZAR senses his danger and trumpets loudly. Traya, Deli Fil, Deli Fil, sixteen, D seventeen sixty-five. Ka-ZAR answers the call of Traya, the great elephant. Fil sesi falan çıkardı. At Ka-ZAR's command, Traya crashes through the side of the building. We're saved. Come on, Winston. Ka-ZAR pursues right. The would-be murderer retreats to the edge of a rocky cliff. Stop falan düşecek. Turning to escape, right slips and falls to his death. That's the end of that scoundrel, Ka-ZAR. Now I've told you about your inheritance. Will you return to England with me? No, I prefer to live in the jungle. But as a true Englishman, I want you to turn over the resources of my mines to war relief in England. Don't miss Ka-ZAR's adventures next month. Bir şekilde ben şey falan hayal ettiydim. Benim paralarımla burada yeni bir işte yaralanan hayvanlar için tedavi sağlayacak bir enstitü gibi bir şey kuralım. <laughs> Biraz fazla ben şey etmişim, hayal etmişim. Tahmin edebiliyorum. Bu kadar şey çünkü. Ney?
Yalnız yaşıyor falan. Öyle. War Relief in England falan diyor. İşte şey fayda için şey ettiriyor falan. Very good. Evet, very good diyecek başka bir şey yok. Yani var mı diye düşünme vakti geldi. Nope. Devam. Don't miss Ka-Zar's Adventures next month. Okay. Oy. İşte buydu. Şimdi bir altmış dokuz yapalım, şöyle yavaş yavaş inelim. Buydu bu poster dedikleri falan, sanki on altıncı sayıda bahsetmişlerdi. Şöyle yavaş inelim. Gerçi hiçbir şey yok. Ağzı, gözü, burnu hiçbir şey yok. Sadece çizgiler, kırmızı ateş kenarları. Şöyle ateş tutmuş. Aşırı iyi ya. Kasları falan da belli olmuş. Böyle gülüyor. <laughs> Çok çirkin oldu bunu öyle yapınca, neyse artık. Sincerely the Human Torch. Sincerely'ymiş falan. Diyecek bir şey var mıdır? Buna bir ben bakayım. Aklıma diyecek bir şey geliyor mu? Şöyle bir düşününce güzel olmuş. Ha. Bakması sarıyor böyle. Ateşin parlaklığı o açık maviyle falan herhalde. Ve şuradaki kahverengi siyah çat çurt vurgusu da artmış falan. Bir şekilde şu kırmızı gözümü ısıtıyor benim. Sanki böyle böyle özü sıcak olan bir resme baktığım için gözlerim böyle soğuk bir yerdeyken hemen ısınmaya başlıyormuş gibi hissediyorum. Bana sarıyor şu an bakması mesela. Aynen. Başka diyecek bir şey var mıdır? Nope. Sayı bitmiş olması lazım. Bitti. Son olarak diyecek bir şeyim var mıdır? Nope. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.